Merhaba arkadaşlar. Selma'nın Tarifleri 23'e hoş geldiniz. Bugün şahane bir kek yapacağız. Kakaolu, portakallı, muhteşem bir kek. Şöyle böyle değil benim tabirimle. Muhteşem, şahane bir kek. Ama çok güzel olacak. Kabaran, puf puf kabaran bir kek olacak. Şimdi 4 tane yumurtam var benim. Yumurtalarım çok küçüktü. O yüzden civciv <laughs> yumurtası gibi. O yüzden ben 4 tane kullandım. Siz eğer yumurtalarınız küçük değilse 3 tane de büyük yumurta kullanabilirsiniz. 1 su bardağı şekerim var. Benim bardağım 250 mililitre. Bugün o şekilde kullanıyorum. Bugün size çok güzel kendi yeni aldığım kek kalıbıyla yapacağım. Çok heveslendim. Çok güzel bir kek kalıbı. Döküm kalıp kullanmak istedim. Değişik geldi. Çok güzel bir görüntüsü var. Güzelce şunu köpürtelim. Karıştıralım yumurtayla şekerleri. Bir 10 dakika kadar çırpalım. Ondan sonra içine bir bardak sütümüz var. Bir bardak süt 250 mililitreden bir parmak kadar eksik. Gördüğünüz üzere. Onu da boşaltıyoruz. 125 gram tereyağım vardı. 125 gram tereyağını erittim. Üstüne sıvı yağ ilave ederek bir bardaktan iki parmak eksik, 150 mililitreden iki parmak eksik kadar yağ. Onu boşaltıyorum. Tereyağı kullanmak istemezseniz istediğiniz yağı kullanabilirsiniz. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Tereyağı yaparsanız çok daha güzel olacağına eminim. Evet arkadaşlar, biraz çok hafif bir karıştırma yaptım. Şimdi içine portakalı rendeleyeceğim. Portakalın mutlaka o parlak kısmını rendeleyin. Beyazlarını rendelemeyin. O beyazlarını rendelerseniz acısı ortaya çıkar. O yüzden bütün portakalın kabuğunu şöyle güzelce rendeleyelim. Mis gibi bir koku gelsin burnumuza. Şimdiden gelir gibi oldu değil mi? Vallahi ben şu an yaparken o kokuyu almanızı isterim. O kadar güzel bir kokusu var ki portakalın. Limon ve portakal kokusunu zaten çok seviyorum. Bunun içine çok az da biraz portakal suyu ilave yapacağız. Ama öyle çok değil. 3 çorba kaşığı kadar. Çok az bir portakal suyu ilave yapacağım. Önemli olan o lezzetini alabilmek. 3 portakal, yani 3 çorba kaşığı hemen hemen çeyrek çay bardağına tekabül ediyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Ama çok değişik bir şeyler koyacağım içine. Enteresan, kek yaparken hiçbirinizin yapmadığı çok değişik bir olay var. Şimdi göreceksiniz. Püf noktası. Püf püf püf. Evet, püf noktası geliyor. Şunu bir karıştırayım. Güzelce bir karışsın.
Lezzetli kek yemeye hazırlanıyoruz. Şimdi içine bir tane vanilya atıyorum. Aslında atmasak da olur. Portakal kabuğu var ama değişik bir lezzet verdiği için benim çok hoşuma gidiyor. Kabartma tozunu unla birlikte atacağız. 3 bardak un atıyorum içine. 3 bardak unumuzu yavaş yavaş ayarlayalım. Evet, gördüğünüz gibi yanınızda boşaltıyorum göresiniz diye. Birinci bardağı dolduruyorum. Çünkü her bardak un değişkenlik gösterebiliyor. Öyle çok sıkı sıkı bastırmayın ununuzu. Hafif hafif, yumuşak yumuşak bardağımıza dolduralım. Tıka bası olmasın. Aşırı tepeleme de yapmayın. Normal doldurun. 2 bardağı koydum. 3. bardağı da onu karıştırdıktan sonra 3. bardağı da ilave yapacağım. Gördüğünüz gibi şimdi kabartma tozunu atıyorum. Evet arkadaşlar. Karıştıralım. Güzel güzel karıştıralım. Dolu dolu bir kek olacak. Çok lezzetli. Benim canım bugün biraz da kakaolu yapmak istedi. Şimdi bunu biraz karıştırdıktan sonra içine birazcık şöyle zebra gibi olsun. Kakao lezzeti de gelsin istedim. Bu bitsin. Biraz dibinde kalanı biraz kakao da karıştıralım. Ne dersiniz? Güzel olur değil mi? Şimdi bundan da bir yarım bardağı birazcık geçkin. Tam bir bardak doldurmuyorum. Yarım bardağı birazcık geçkin. 3 bardağa yakın atıyorum. Evet. Bunu da karıştıralım güzelce. İçine bakın kaşıkla 3 kaşık portakal suyu. Gördüğünüz gibi 3 kaşık portakal suyu. 3 çorba kaşığı portakal suyu attım. Yarım bardak da koyabilirsiniz. Onu da kaldırabilir. Kekimiz onu da kaldırabilir. Şimdi güzelce bir karıştırayım. Muhteşem kek yemeye hazırlanın. Allah'ın izniyle bunu da yapalım, bitirelim. Evet arkadaşlarım, bunu güzelce bir karıştırıyorum şimdi. Evet. Çok fazla karıştırmayacağız. Çünkü un çok fazla karışmaya gelmiyor. Ben size göstermek için hafif bir karıştırdım şöyle. İyice karışsın. Bu kalıbınızı güzel bir şekilde margarinle ya da tereyağında yağlayın. Ondan sonra buzdolabına kaldırın.
Ya da hava soğuksa dışarıda bırakabilirsiniz. Soğukta gayet güzel duruyor. Buzdolabından çıkarttığınız kek kalıbına yaparsanız kekinizi çok daha güzel sonuç alırsınız. Onun rahat çıkmasını sağlıyor. İçinden rahat çıkmasını sağlıyor. Şimdi içine ne attım bilin bakalım. Evet arkadaşlar, ne attım bilin. Bunun içine bir çay kaşığı silme bir çay kaşığı karbonat ve yarım limon sıkıp karıştırıp içine atıyorum. Bunu ben normal pişilere de atıyorum. Pişilerde de, günlük yaptığım pişilerde de çok güzel oluyor. Bu sefer kekimde de denedim. Muhteşem oluyor ve hem kabarmasını sağlıyor hem çok güzel bir lezzet veriyor. Evet arkadaşlar, yarım limon ve bir çay kaşığı karbonat. Bakın yağladığım kalıbıma döküyorum. Önceden yağladığım kalıba döktüm ama hepsini dökmüyorum. Çok az bir şey bırakacağım kabın içinde. Evet. Kabın içinde çok az bırakacağım. Ve ona da bir tatlı kaşığı kakao. İsterseniz Nescafe de atabilirsiniz. O da çok güzel olur. Kakao atacağım. Arkadaşlar, bir çay kaşığının birazcık büyük tatlı kaşığına yakın kabartma tozu koydum. Güzelce onun kalanını karıştırıyorum. Arkadaşlar eğer koyu gelirse, bana gelmedi. Undan kaynaklanıyor olabilir. İçine birkaç damla süt ya da portakal suyu sıkabilirsiniz. Yaptığınız hamuru gevşetmek için. Portakal suyu olabilir, bir kaşık süt olabilir, bir çorba kaşığı süt olabilir yumuşatmak için. Şimdi ben bunu alıyorum, parça parça kekimin üstüne döküyorum. Zebralı olsun. Bugün benim istediğim o. Zebralı gibi çıksın. Arada böyle, bak aradan karıştırıyorum. Zebra gibi olsun. Ne bileyim leopar gibi olsun. Değişik bir kek olsun. Kestiğimiz zaman lezzet versin. Önemli olan o. Bunu da buraya boşalttık. Evet arkadaşlar. Güzelce boşaltalım değil mi? Kalmasın, günah. Evet bakalım. Haydi be, aman ne güzel bir kek olacak. Çok çok güzel bir kek olacak. Evet arkadaşlarım. Hepsini aldık, boşalttık. Şimdi fırına gidecek.
Evet. Onu da boşaltalım. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş fırına. Aman aman, fırından çıktı. Nasıl? Şahane bir kek değil mi? Evet, yumuşacık, bakın o kadar güzel bir kek. Ve görüntüsü nasıl? Çarkıfelek gibi. Bu yeni kalıbı aldım. Çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Muhteşem bir kek oldu. Evet, çayın yanında, kahvenin yanında, misafirlerinizle, ailenizle yiyebileceğiniz enfes bir kek oldu. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim alıyoruz. Yavaş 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 böyle. Aman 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 aman, görüntüye bakar mısınız? Nasıl güzel bir kek oldu. Çok güzel kabardı. Çok şahane kabardı. Valla ben bayıldım. Afiyet olsun hepinize. Evet arkadaşlar, hepimiz şahane bir şekilde yemeğimizi yiyeceğiz. Çayımızı içeceğiz, kekimizi yiyeceğiz. Bakın dokusu nasıl? Şahane bir lezzet, şahane bir görüntü. Hepinize afiyet olsun. Tekrarlarında görüşmek üzere.